Merhabalar, iyi günler. Herkese Uzak Doğu'dan, Hong Kong'dan selamlar. Ben uzun yıllardır 2009 yılından beri Uzak Doğu'da yaşıyorum. Çalışma hayatıma Türkiye'de başladım. Uzun yıllar Vestel'de ve bazı büyük şirketlerde yönetici olarak ve çalışan olarak devam ettikten sonra 2009 yılında Çin'e geldim. İlk hayatım, çalışma hayatıma 2009 yılında Çin'de başladım. Daha sonra da 2011 yılında kendi işimi kurdum. 2011 yılından beri Uzak Doğu'da, Hong Kong ve Shenzhen bölgelerinde Çin'le Türkiye arasında ve diğer ülkeler arasında ticaret yapıyorum. Uluslararası alım satım, uzmanlık alanım elektronik ürünleri. Aslen Yıldız Teknik Üniversitesi Elektronik ve Haberleşme mezunuyum. Oluşturmak istediğim YouTube kanalında da genç arkadaşlarla Uzak Doğu'daki hem girişimcilik hem de yatırım serüvenlerimi hem de iş geliştirme serüvenlerimi paylaşmak, sizlere bir miktar da olsa faydam dokunsun istiyorum. Bu vesileyle ilk videomu çekiyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.